Out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession. Needless aggression filling heads, spilling into the street.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Everybody's going mad, furiously. Sweet demons, everybody's seeing red. Bashing and tearing the city to shreds.
Kan kardeşim de geliyor.
Everything.
Allah dur be. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim ama olmuyorsunuz.
YOLO!
Niye olmuyorsunuz?
Woo!
Uy, üç tane şeytan üç.
Allah ben her zaman melek yapıyorum. Ben melek almak çok kolay ve de şanslı oluyor.
Big yikes. So much tryhard.
Uçabiliyoruz da.
Yo.
Uçabiliyoruz. Ultiyi bastığın zaman uçabiliyorsun. Haberin olsun.
Ben, ben de Kenji ile uçarım. Hayırdır, Kenji de ultisi var.
Boring!
Arkadaşlar ben kostümü uçamıyorum. Kostümü kostümü kaldım. Ama Allah'tan bir tane zenginlik var.
Don't touch the scar.
O da kendime ben oldum.
Arkadaşlar Kenji de elmaslandı. Bende de Kenji var. Sanki ne var?
Spike da var bende, Spike.
Onda dayım çıkardı.
Evet.
Çıkarıyorum.
Leave me alone.
Crow da var.
He, bende de var dayım.
He, bu arada bende Ruf da var.
Ha, Luf da şansa çıktı işte.
Bibi de var.
Bibi bende de var.
Arkadaşlar temizlikçi çıktı.
Big yikes.
Ay ismi
He, Bobo. Yok, temizlikçi.
Eş.
He, eş de çıktı. Arkadaşlar ben Byron'u çıkartmak
Leave me alone. No way.
ama Byron çıkmıyor.
Bu ikisini de tek başıma mı aldım?
Abi ben şuna yetişmek istiyorum.
Neredeyse ben de bunu almıştım ha.
Girip kesin. He he. Arkadaşlar bu arada, bu arada bir şey söyleyeceğim. Melek ve şeytan kostümü geldi.
Arkadaşlar
Edgar'a Edgar'a melek
gelin sizle bir tane destansı kostüm alalım.
bana da alalım ya.
Yo sen alamıyorsun ki, ben ben şeyimi biriktirdim.
Alalım, ne olacak? Bir tane az paralı varsa onu alırım. Spark'a bir tane kostüm baktım. O çok
Arkadaşlar Edgar'ın şu kostümünü alsak mı acaba?
Crow'a bir tane de bakalım.
Dur, bende Meg var değil mi?
Robot mode. Tech support two point zero.
Şimdi ben Meg'den istediğim kostümü alırım.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Ama artık bunu istemiyorum.
Good to go. Tech support two point zero. Robot rampage. Textbook takedown.
Çok güzel.
Arkadaşlar fakiriz.
Yok.
Did I really do that?
Ben fakirim.
Ben de öyle.
I'm so ready for this.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Kostüm falan bulamadım. Ama merak etmeyin.
Arkadaşlar ben Draco'ya bakayım. Draco'nun zaten üç tane kostümü var.
Bir şeye bakmam lazım. Burada, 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 burada. Aa!
Dokunmuyorum bile sana.
Bakalım burada hangi resmi takabiliriz?
Back on the grind.
Kendi resmini tak.
Tercih var. Yok, hayır, çok yüzümüzü bak, yüzler çizik mi? Yüzümüzü yara bere için.
To the oddity shop, drop some money for a musty old book.
Benimki Melodi.
Turns out the book that they took
Melodi.
Arkadaşlar Edgar'da kostümüm var.
Melodi neredesin?
Shelly'de de var. Colt'ta
Ee, bende şimdi beş tane var.
Sweet demons
Bende de şeyde beş tane var.
Colt'ta da Colt'ta da beş tane var arkadaşlar.
Hayırdır?
Şunu mu alsam?
Arkadaşlar abimde bende şeyli çok kostümü var. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kostüm var.
Şu an istesem o altı kostümün de aynısını alırım ha. P S G Shelly'yi alırım.
Bunu alırım. Zaten bu bende var.
Así me gusta.
Bana ne? Arkadaşlar bu arada
Bunu da alırım.
bana ne? Al lan hepsini al.
Ha, almayacağım ki. Niye boşuna şeyimi harcayayım?
Bu arada arkadaşlar ben bir taktik buldum. Herkese siz sırasıyla bir bakın neler yazıyor bak.
Ama herkes biliyor.
Ama sıralarını okuyun. Neden biliyor musunuz? Gizem falan yazıyor. Star Park'ta mesela Leon şeker falan çalıyor kardeşiyle Nita'yla. Gece saat.
Arkadaşlar bunu. Hatta arkadaşlar yoruma yazın. Hangi destansı kostümü alayım
Diye. Arkadaşlar bir gün bir gün benim de para bir gün benim param olursa şu melodi kostümüyle bana
Tamam mı? Onu alacağım.
Garbage man.
yazar mısınız abimin?
Ha, alayım mı şimdi? Hava atayım sana. Ha?
Alırsa bende daha iyisi var.
Hangisi?
Benim karakterim. Ama gözün kapalı. Dur el sevgili.
Shot, drop some money for a musty
Git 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 git. He bu ev değil mi?
Turns out the book that they took wasn't too good.
Bak bende hangisi var söyleyeyim mi?
Başka bir tane.
Bu var. Bu var.
Bir tane daha seç. Bir tane daha hakkım var. Ama ayrı karakterleri seçemiyoruz. He Maymun değil mi?
İstersen bu kostümü al.
Başka bir tane karakter seç. Dur en üstte gideyim. Bibi değil mi? Var mı lan?
Bende de bu var.
Hadi başka bir karakter seç. Ya gözün kapalı seçeceksin.
Zaten gözüm kapalıydı.
Ee, ver ver Loy.
This is so lame.
Sen de mi bana öyle yapacaksın? Arkadaşlar yeni bir
Arkadaşlar Edgar'ı bin kupa yapmaya başlayalım.
abi
Rahatsızdan çık kız.
dur.
Yeni bir tane ücretsiz karakter geldi oyuna.
Kesin ücretsiz.
Onu bir kez videoda birisi çekiyor.
altı yüz T L.
Vur vur havalanıyor. O daha sert. Oy. Oy kurban olurum. Senin o ellerine kurban. Hadi vur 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 vur. Yetmedi, vur vur. Vur.
Time to chop and drop.
Vur.
I could do this if I wanted to.
Allah konuşma.
Vur vur vur. Karakter seçeceğim. Karakter seçene kadar vur. Cıbay. Ama bir şey eksik. Kostüm. Birazcık daha vur vur.
Hayır, kolum ağrıdı. O.
Ben de seninkine birazcık vurayım ben bana.
Vur.
Sen de bana öyle yapıyordun.
Öküz.
Sen de bana öyle yapıyordun.
Yavaş vur.
Sen de bana öyle yapıyordun. Bak. Kaçma lan. Hadi başlayalım.
Başladı eğlence. Sultan sütlerle.
Süper süperle. Tak pipet.
Pipi hiç istedi.
Hiç istediğin yerde.
Vermeyeceğim.
Ah! Ah!
Benimki vs şeytan. Şeytan.
V S'ye atalım sonra.
Şeytan. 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 Hayır, ben Edgar bin kupa yapacağım. Ağlama. Yumurta ağlama.
Asaf ağlama.
Can't believe I have to do this.
Gel adama saldıralım. Yok gel Mimoş, adamlar iki kişiymiş. Selamun aleyküm. Sıkıntı mı var Tara? Saçlarını taralı taralı. Fatih'imiz ölme Mimoş.
Ölmeyeceğim.
Eh ölmeyeceğim.
Arkadaşlar kanatları çıkıyor. Abim de gördü değil mi?
Alone.
Göstereceğim ben sana, bekle şimdi.
Cin geldi. Sen yoksun işte.
Geldim. Gerizekalı. Ne kalsa bende kalsın, gerisi sende kalsın.
I'm lagging.
Unutma bunu gerizekalı.
Aa, kaç. Kaç.
Cin, cin gözlü kaç. Cin gözlü kaç.
İkinciyi aldım. Ben orada Max'i öldürseydim bir sürü yük gelirdi.
This is so lame. This is so lame.
Dur.
Hmm. Şimdi geçeceğiz.
I could do this if I wanted to.
Annem benim telefonuma karışıyor.
Into the oddity shop
Ya hızlıca sen de böyle bas.
Hayır.
Niye?
Benim telefonumu istediğimi yaparım.
This is so lame.
Ya hayır. Hayır. Tamam, bir daha yapmayacağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Mimoş şuna ulti at. Mimoş saldıralım.
Leave me alone.
Sen oynamıyorsun. Üç, yüz, saniye.
This is so lame.
Ya Mimoş niye araya? Ben
Don't talk to the shush.
ya bravo ya, tekrar üç yüz. Search search.
Can't believe I have to do this.
Search yok. Search yoksa başka bir şey. Search yok.
Getir bakayım.
I could do this if I wanted to.
Brawn and beauty.
Zaten sıkıntı yok. Bir şey bir şey.
Ay ben de sandım şu an şey.
Ha, bende Meg var.
Evet, bende de Civay var.
Ha, onu dayım çıkardı ama Meg'i ben kendim çıkardım.
Ne ne?
Can't believe I have to do this.
Ya adam da zaten neden karakter seçti? Küçük.
I could do this if I wanted to.
Gel bizi takip et, sen hızlıca ölürsün.
Uh, back on the grind. This is so unfair.
Gel. Kaçın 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 kaçın. Kaçıyor bir boş. Oha ya. Bizi tek bırakıyorsunuz öldüğünüzde. Sonra da ölüyoruz. Gitme diyorum.
I could do this if I wanted to.
Oğlum bu. E işte o da benim sayemde.
I could do this if I wanted to.
Ha, bana da alır.
Big yikes.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın.